Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta duyuru videosu çekiyorum arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere ço- çoğunuz bilmiyordur, yani bunu çoğunuz bilmiyordur. Ee, on iki Şubat'ta e, ücretsiz mega kutu gelecek arkadaşlar. Ücretsiz mega kutu ve daha fazla ödüller. Ee, tahminimce Ricochet ya da e, eski Dynamike'ı ödül olarak verecekler. E, videonun başlığını da koyacağım e, resimden. Tahminimce o ödüllerden birini verecekler. Bu arada şu an yedi yüz kupa Edgar maçındayım. E, tahminimce o ödüllerden birini verecekler. Ve efsane bir e, şey olacağını düşünüyorum. Yine bir dokuz günlük e, güzel bir e, hediye vereceklerini düşünüyorum. E, ondan sonra arkadaşlar ilk giriş ödü-, e, ödülünün mega kutu olacağını biliyorum. İlk giriş ödülü mega kutu olacak. Ondan sonra ne olacaklarını, ne vereceklerini bilmiyorum tabii ben de ama. E, ilk giriş ödüllerini hatta, e, Brawl Stars'ın ana sayfasına girerseniz görürsünüz. E, ana sayfasında, yükleme sayfasında on iki Şubat'tan bahsediyor ve ücretsiz mega kutu ve daha fazlası diyor hatta. Bir sürü şeyden bahsediyor arkadaşlar. Oha lan, o bulonu nasıl aldı? Ve çok iyi olacağını düşünüyorum arkadaşlar bizim için. Allah'ın belası. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Size bir duyuru çektim. Ee, herkesin haberi olsun diye. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.